Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün görev yapmaya çalışacağız. Ee, ben zaten görevleri seçtim. Ee, altı bin puan kodla hasar vermek ve e, yirmi dört düşman yok etmek. Soygunda hemen başlayalım. Pit stop. Soygun. Başlıyoruz. Hı. Hemen gidiyorum. İnternet birazcık problemli. Şöyle şuradan, aha, gel. Aldım, alamadım. Öldük. İnternetim birazcık problemli olduğu için gel. Ya internet dediğim gibi çok kötü. Şöyle. Yok, internet çok kötü, problemli. Ne oluyor ya? Şöyle yok. İnternet problemli, bir dakika. Evet arkadaşlar, interneti düzelttim ve şimdi Rosa var burada. Rosa'ya dibine gitmeyecektik. İnternet yine gidebilir. Şöyle geldim. Aldık. Şimdi kasaya bir ulti çekeceğim. Kasa patlayacak. Ana, ulti çekiyordum. Hiçbir şey yapmadan kazandık. Hmm. Tamam. Şurada da mega kutu var. Onu da almaya çalışacağız bugün. Bugün altmışa kadar gitmeye çalışacağız bu arada. Şu altmışa kadar. Hı. Devam. Başladık. Tamam. Şimdi basıyorum gaza. Şşt. Sen uyanmıyor musun? Uyan uyan. İnşallah bir A F K'dır. A F K mı? Hadi. Evet. Ben A F K değil. Ben A F K değil. Tekrar edeceğim, ben A F K değil. Ama seksen beşe kadar indirdim. Bir kere daha böyle bir atak yaparsam çok iyi olur. La, kaç kaç tane füzem var? Bir tane bulu alamadın ya. Şuradan. Tamam. Bap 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 bap, git git. Git. İnşallah ulti atmamışımdır. İnşallah ulti atmamışsındır. Hadi. Hı, atmadım. Şöyle şurada taret var. Taret alalım. Taret şuradan bir indirelim. Ay vurdu. Vur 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 vur. Birbirimizi öldürdük taretle.
Aha, internet yine gitti. Şöyle ultimi buraya atacağım ben mecbur. Yoksa kaybettik. Evet, bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Eksi kaç? Eksi be. Yok artık. Ben Colt görevini bırakıyorum arkadaş. Öldürmezse konu Bull gelir karşına. Ee, Bull'un yeni aksesuarı geldi oyuna. Şöyle. Çok güzel yer sarsıcı. Başka geldi mi? Yok, zaten bunun iki tane vardı. Bir. Rico. Rico'nun tamam. Bir. Pem'in. Pem'in hala bir tane var. Poco'nun zaten geleceğini sanmıyorum. Heh. Daryl bir. Başka kiminki? Hmm. Aksesuar yok. Yeni aksesuar gelmemiş hiçbirine. Yok. Buna niye gelmiş diye duydum. Yok. Max. Aa, evet, Max'in yeni bir tane gelmiş. Sinsi ayakkabı. Güzel. Hadi başlayalım. Ee, beş yüz kupa üstü olduğumuz için adamlar bizi çiğneyebilir. Evet, çok doğru bir şey söyledim. Şimdi beni oyuna verin. Üf, bizim Leon'un aksesuarı da var. Bir de ulti fullerse, üstüne bir de aksesuar basarsa tadından yenmez. Ya bir de beş yüz kupalarda oynadığımız için adamlar hiç çakal da değil. Ya biliyor. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi, her şeyimizi biliyor. Ama orada aksesuar bassaydım kurtulurdum ben ya. Dynamike'a bak. yüzde yetmiş bir yok artık. Nasıl bir beş yüz kupalı Dynamike ya? Vur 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 vur. Şöyle can basalım. Ulti basalım. Yıktık her yere ya. Hmm. Şöyle elimi aksesuarda tutuyorum. Hayır hayır, bas bir tane aksesuar. Dal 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 dal. Geliyorum ben kankam. Pişt, yardım mı etsen birazcık? Yo yani beş yüz kupada oynadığımız için adamlar çok iyi oynuyor. Zor. Ana kaybedersek de eksi on bir falan yeriz. O kadar olur yani. Bana oradaki görevde diyordu ki soygunda beş kişi ve yirmi dört kişi öldür. yirmi dört kişiye öl deseydi kimseye ölemezdim. Tabi buldum. En düşük kupalı karakterimi alacağım. Dalacağım. Ama önce bu maçın bitmesi lazım. beş yüz mü?
<laughs> Kasanın önüne geçtim, oradan yedim her şeyi. Bu neydi ya? Evet. Eksi altı yedik. Ben uzun bir süre Bull'la oynamayacağım. Hı. Tamam. En düşük kupalı karakter Penny ama o da sekiz rütbe. Olmuyor. Hmm. Hem aksesuarlı. Ya hem de ultisi güzel. Şimdi biraz Shelly ile oynayalım. Bakalım sonuç ne? Aa, bizde ne var? Ana. Ana baba. Ana Yusuf Wolf. Wolf. Şşş. Dal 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 dal. Şöyle yandan yandan. Yandan yandan, aman da aman aman da aman. Üf, adamın kafasına kafasına indirdik. Şöyle vur. Ah, orada var ya aksesuar bassaydım kurtulurdum ha. Hemen bir tane aksesuar. Hmm. Bunun ultisi şu an sıfırdım. Gel gel gel. Düşün. Kafasına indirdim. Yalnız orada sekiz bitli kovalamaç oynayabilirdim. Adam bir ada bir ada. Lan yardım. Ne olur birazcık yardım. Ya ben aksesuarı tam zamanda basamıyorum ya. Ya da aksesuarı unutuyorum. Let's go Carol. Bam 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 bam. Taktik maktik no. Ama birazcık ta of, nasıl sıyrıldım oradan be. Aha, kaybettik. Kim ölüyor, kim kalıyor? İşte kovala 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 kovala. Kovala kovala kovala. Vur, vuramadık. Şimdi vur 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 vur. Hadi. Şimdi. Ana bizim kalenin canı çok az. Hemen gidiyorum. Hmm, bas gaza bas gaza bas gaza. Vur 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 vur. yirmi ikiye on yedi şu an ciddi kaybediyoruz.
Hı. Kaybettik. Tamam tamam, sıkıntı no. Üf, çok kötü oynuyorum ya. Bir maç kazandık diye havalandık. Hı. Şu mega kutuyu bir an önce bir alalım. Böyle düzgün bir görev yok mu ya? üç maç kazan Jesse ile. İşte ben hemen Jesse ile üç maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Daha çok böyle Brawl Stars istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.